Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. İlk önce bir ortaya koşup item alıp sonra şu taraftan dümdüz yardırmayı düşünüyorum. Yavaştan taba basıp isimlere de bakayım. Chunkları bir nebze olsun kısmak istiyorum. 3'e çektim arkadaşlar chunkları. Hemen koşalım, ortadan item toplamaya çalışalım. Güzel aslında item topladık. Şöyle birkaç tane daha aç gözlük yapıp Pink'teki arkadaşımızı da keseyim hemen. Şu arkadaşımda biraz target atmak istiyorum. Cuma Reis TR kendisi kusura bakmasın çünkü şu anlık map'te fazla bildiğim bir yer yok. Arkadaşım peşinden koşalım şu anlık. Gidelim bakalım. Ne yapacak? Burada double chest varmış. Double chest açmak daha mantıklı geldi. Fakat arkadan açmışlar. Şu arkadaş açtı onu. Büyük pinge düştüm. Çok büyük pinge düştüm. Sıkıntıya girdim ama sorun yok. Kurtardım kendime. İleride bir tane arkadaş var. Onu doğru yavaştan bir koşalım. Bakalım canımız ne kadar az olsa bile kazanabileceğimi düşünüyorum. Videoyu da arkadaşlar 50 FPS çekmeye karar verdim. Survival Games için de. Arkadaş bir daha döndü. Bunu da keselim, hemen atlayalım. Arkadaşlar videonun burasındaysanız hemen bir like atmayı unutmayın. Aşağıdan like butonuna basarsanız ve görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Dersiniz ki bana şu videoyu çek, bu videoyu çek, hemen çekerim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşa bir güzelce bir rekt atalım. Şöyle güzel gözünü korkuttuk. Bu da bizden kaçacak bir süre ama bir süre kaçacak. Biz bunu yakalarız. Diğerini yakalayamazsak sorun olmaz. Diğerinin fazla itemi yok. FPS drop yedim. Bu arkadaşa biraz target atmak istiyorum oyun boyunca. Çünkü map'te fazla bildiğim bir yer yok. Aslında var fakat hani fazla kullanamayabilirim. Kestim arkadaşlar. Ne kadar tier 2 nerede olduğunu, nereden daha karlı çıkabileceğimi tam anlamında bilmiyorum arkadaşlar. Tam manada bilmiyorum. O yüzden bu şekilde buralarda biraz arkadaşları kovalamak istiyorum. Biraz da ayıp kaçacak, kusura bakmasınlar. Burada Kartex adlı arkadaş var. Bunu kovalayacağım. Bunu kovalamak hoşuma gitti. Geçen elde bu 2v1 dalmıştı bana, öyle hatırlıyorum. Ve beni oklamaya çalışıyor. Aynen kardeşim, çok mantıklı bir fikir. Bir dahakine daha güzel oklar atmanı tembih ederim. Şöyle bir düştü aşağıya aslında, fall damage alsa. Al onu, al onu, al onu. Onu al onu. Demir set istiyorum çünkü ben. Graphic Craft. Graphic Craft'ı keseceğim. Acımayacağım ona da. Ama Kartex'e daha çok öncelik vermek istiyorum. Çok güzel. Suya düştü ve kilidi. Sudaki arkadaşımıza bir iki tane ok atalım. Hazır yakalamışken. Daha fazla yakalayamayız. Arkadaş kovalayalım. Demir set olmasına izin vermememiz lazım. Demir setimizi almasın. Hemen hızlıca kovalayalım. Target atalım. Aslında arkasını dönse beni çok rahat kesebilecek bir durumda fakat hala dönmemekte çok ısrarcılar arkalarını. Kimse PvP atmak istemiyor büyük ihtimalle. Güzelce oynadık, arkadaşımızı da kestik burada. Hemen hızlıca itemlerini giyelim. Elmas kılıç yapabiliyorum kendime. Ah, chestplate attım. Şunu alalım. Chestplate de geri alacağım hemen.
Burada chestplate'de aldım. Biraz odağım bozulduğu zaman da chestplate'e falan yere atabiliyorum. Aldım şu an chestplate. Hemen hızlıca oklarımızı da yenileyelim, tazeleyelim. Biraz fazla ok kullandık. Şimdi bugünün konusu ne olacak derseniz arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben daha çok konu üzerine videolar çekiyorum. Bugünün konusu ne olacak derseniz arkadaşlar, şöyle F5'e basayım, gördüğünüz gibi Bowler Army yazıyor üstünde. Eskiden Dark Zone loncasındaydım. Dark Zone loncasında çektiğim videoları da çoğu kişi bilir zaten. Hani Psychorat'i kesmem olsun ve benzeri şeyler olsun. O tarz videolar çekiyordum arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi Bowler Army loncasındayım. Bowler Army loncasından moderatörüm arkadaşlar. Şimdi loncaya katılmak isteyenler aşağıdan bana ulaşsınlar. Discord adresim ve benzeri şeylerim var. İkili takım var. Biraz kasmak istiyorum burayı. İkili takım kesmek her zaman nasip olmuyor. Hoşuma bile gider yani, fazla koymaz. Hoşuma bile gitti. İkili takımı güzelce parçaladık. Şu Banner'ini de kovalamak istiyorum. Çok güzel. Ona da güzel bir Katniss attıktan sonra ölüm maçına iki kişi başlayacağız. Cuma Reis'e başlangıçta biraz target attım. Kusura bakmasın. Yani biraz atmak zorundaydım daha doğrusu. Şöyle itemlerimizi boşaltalım çöplere. Güzel bir şey yok. Kaskı da attım. Zaten kaskım varmış. Sorun yok. Şunları da atalım. Bir tane yedekten olta bulundurmayı seviyorum. Güzel. Herkesi kestik. Güzelce oyunumuz da çıktı büyük ihtimalle. Zaten Golden Apple'ım da var herhangi bir ölme durumuna karşı. Lonca'nın normalde cape'i var arkadaşlar. Ben cape'ler kapattığım için slash lonca pelerin yazdığınızda bildiğiniz gibi cape'ler kapanıyor. Ben cape'imi kapattığım için kendi Optifine cape'i aldım ben. O yüzden cape'ler gözükmüyor arkadaşlar. Bende gözükmüyor. Normalde loncamızın cape'i var. Katılmak isteyenler aşağıdan Discord adresimi bırakıyorum. Oraya lütfen mesaj atsınlar. Ben sizi loncaya alacağım. Şimdi arkadaşlar videonun burasındayız. Deathmatch'teyiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Team diyor arkadaşlar. Zaten 2 kişi var. 8 öldürmeyle sıralamada 25.yim şu anlık. Hemen aslında başlayana kadar güzel bir ok yapabilir miyim? Yaparım. Çok rahat yaparım. Okları da yetiştirdiğime göre bu arkadaşı da kesiyorum. Videomu diyor. Evet kardeşim, video. Güzel yaktı beni. Ok yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Okla kesmek istemiyorum arkadaş. Daha çok gidip dalmak istiyorum kendim. De Yıldırma öldü. Hemen şöyle lobiye dönelim ve video bitirme kısmında devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video bitirme köşesindeyiz. Loncamızın cape'ini de şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Türk bayraklı bir cape'imiz var. Bu cape değişecek arkadaşlar. Yerine daha şey bir cape gelecek. Renkli ve güzel bir cape gelecek arkadaşlar. Katılmak isteyenler aşağıda Discord adresim var. Discord adresinden bana ulaşabilirler. Bana mesaj attığınız zaman, oyundaki nickinizi yazdığınız zaman ben sizi loncaya alacağım arkadaşlar. Veya davet linkini vereceğim. Siz de loncaya bu şekilde katılabileceksiniz arkadaşlar. Lütfen like atıp aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ne tarz videolar çekmem gerektiğini, hangi tarz videolardan daha çok hoşlandığınızı söylerseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.